Lan botlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar dün atacağım video bugün yüklenmiş. Yani şu an kaç? 8 Aralık arkadaşlar. Yani dün atacağım video bugün yüklenmiş. O yüzden bu konuda sizden özür diliyorum. Neyse. Arkadaşlar en son dediğim gibi planlarım vardı. Endi yeşillendirmek. Hayvan gibi yeşillenmiş arkadaşlar ben yokken. Bu yüzden sevindim. <clears throat> Buraya köylüler getireceğim arkadaşlar. Ticaret kuracağım. Güzel olacak. İyi seyirler. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Normal artık dünyaya geçelim. Arkadaşlar dünyaya geri geldim. <laughs> Neyse ya, bu espriyi yapmayayım. Hadi gideyim ya ben artık değilim. İşte gidiyorum bir şey demeden. O video devam. Arkadaşlar dünyaya geri geldim. Şimdi burada evimi yeniden dizayn ettim arkadaşlar. Çünkü evim berbat bir haldeydi. <laughs> Cihat'ın da dediğine göre. End'i tamamen yeşillendirmek, yani tamamen dünyayı End'e çevirmek istiyorum. End'i dünyaya pardon. Onun için birazcık taş ısıtacağım. Ah. Onun için birazcık kırık taş ısıtacağım arkadaşlar. Bakalım kırık taş. Alalım şuradan 2 stack. Hatta 3 stack alalım. Bence biraz daha lazım da. Depoya hiç gitmek istemiyorum. Gizli depom var. Cihat'ın da öğrenmesini de istemiyorum yani. Ben de insanım. Nicat öğrenirse eğer arkadaşlar hortumluyor, hortumlar diyorsunuz ya. Alperen bu köyü büyük hortumlar. Tam tersi arkadaşlar, bu köy Nicat hortumlar. Siz daha Nicat'ı tanıyamamışsınız. Nicat hepimizi hortumlayacak yakında biliyorum. Neyse arkadaşlar. Bakalım son hazırlıklarımızı da yapalım artık. End'i tamamen yeşillendireceğiz. Ben artık End'e geri gidiyorum. Arkadaşlar geri geldim. 64 tane Detroit, 60 3 64 tane taş, 1.64 Detroit aldım arkadaşlar. Çünkü gerçek hayatta biliyor, gerçek hayat diyorum ya, Minecraft'ta Detroit ve normal taş bulunan şeyler ve portalını oraya koyacağım arkadaşlar. Bunları nerede lan bizim portal? <laughs> Şöyle yanlarına bir toprak yapalım bakalım falan filan. Ben burayı bir gerçek hayat haline çevireyim biraz. Sonra bakalım nasıl olmuş nasıl olmamış. Arkadaşlar geri geldim, biraz daha büyüteceğim. Büyüttüm burayı.
Arkadaşlar diyorum ki bakın oraya bir sur çekeyim, bekleyin bir dakika. Şuraya bir sur çekeyim arkadaşlar. Biz buraya bir krallık gibi bir şey koyalım. Arkadaşlar bir de ekinleri kendim kemik tozuyla büyüttüm. Ent'te yani <laughs> ekin büyümüyor. Merak etmeyin bu konuda. Güzel oldu, bir köy havası vermeyi başardım ya. Biraz şöyle arkadaşlar sanki gerçek dünya havası verdim biraz. Balık var arkadaşlar. Balık Neno. <laughs> Bunun ismi Nemo değil, Neno. Yani böyle güzel oluyor yavaş yavaş. Belki bakın bu plandan vazgeçmem yani. Vazgeçemem artık. Yani hayvan gibi yaptım çünkü arkadaşlar. <laughs> Bakın buraya ben hayvan gibi malzeme arıyordum. Vazgeçmeye vazgeçilmez. Çok. Neyse ben yapıya devam edeyim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şuraları saymayın. Ben buraları doldururum da. Görüyorsunuz. Ama arkadaşlar bu videodaki asıl planımız endi yeşillendirmek değildi benim. Bu videodaki planım, plan yapmadım. Nı. Arkadaşlar bu videodaki planımız bir dükkan yok. Gizli üstümüzü yapmak arkadaşlar. Gizli üstte küçük bir başlangıç atacağım yani. Ya boş ver abi, bir şey yapmayacağım bu bölümde. Ne yapayım, takılmacalar falan belki. Bilmiyorum ya. Takılırız öyle. Neyse devam ki. Arkadaşlar videonun fikrini buldum bakın şimdi. Arkadaşlar videonun fikri şu. Nasıl? Bakın bekleyin. Elytra bulma maceramız. Bölüm <laughs> falan değil. Arkadaşlar Elytra bulma macerası yapacağım. Neyse devam ki. Arkadaşlar az önce öldüm. Şimdi End City'ye geldim. Bu meyvelerden toplamayacağım arkadaşlar. İlk işim Elytra olacak tabii ki de. Elytra arayacağım abi. Yani ben gideyim artık aramaya. İyi seyirler. Arkadaşlar geri geldim. Evet. Neden bu kadar çok fazla şey roketim var? Arkadaşlar gittim evden 200 stack roket aldım. Ve arkadaşlar bu roketlerin büyük bir sıkıntısı var. Arkadaşlar bakın Elytra'ya gerçi tahmin ettim de yeni. Ama arkadaşlar hayvan gibi uçtum ya. Çok uçtum abi. Arkadaşlar yani baktım bulamıyoruz artık. Tek bir lafım var. Melis o adam. Cacat'ın reklamlar. Artık dünyaya geçelim ya. Hiç uğraşamayacağım. Yiyeceğim. Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Üst kata gidelim. Veya ne üst kata gidiyoruz? Dışarı çık. Arkadaşlar uzun bir süre de gitmemeye karar verdim. Çünkü arkadaşlar Nicat End City'lerin amına koymuş. İki tane End City'ye gittim, bulamadım. Elytra metra yok, amına koymuş ortadan. Harbi. Yeter ya camı fışkı rıfkı sıfkı. O yüzden uzun bir süre End'e gitmek yok benim için. Kötü oluyor ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video kısa oldu. Ah, çok yorgunum.